Geleceğin Kadın Liderlerinin ilk mezunlarındanım. Bu yolculukta ilk bizimle başladı. Kendi imkanlarımızla harika şeyler öğrenerek kocaman ailenin aslında ilk üyeleri olduk.
iki bin ondan bu yana Geleceğin Kadın Liderleri Network'ünden faydalanıyorum, onun içindeyim, katkı alıyorum.
Her zaman destek alabileceğim, her zaman akıl danışabileceğim insanlarla bir arada olmak benim için büyük bir şans.
G K L'ye ilk katıldığımda aslında kariyerimi tam şekillendirememiştim. Ne yapacağımı bilmiyordum ve üniversitenin son sınıfındaydım. G K L sonrasında aslında ne istediğimi, ne yapmak istediğimi ve nasıl bir vizyon çizeceğime karar verdim.
Ben bugün sahip olduğum aslında kariyer fırsatını da G K L'nin açtığı bir yol sayesinde edindim.
İlk başta size ilham veren insanlar varken bugün siz de ilham veren bir birey olarak bu projelerde dahil oluyorsunuz. Bu ağın bir parçası olmak çok güzel.
Yanımızda olduklarından dolayı, bize destek olduklarından dolayı, genç kızlara yol gösterdiklerinden dolayı KAGİDER'e ve destek olan Sanofi üyelerine çok teşekkür ediyorum.
Sizi çok seviyorum G K L ailem.
Ben bugün sahip olduğum aslında kariyer fırsatını da G K L'nin açtığı bir yol sayesinde edindim.